Sükse dediğinde bu kadar olur. Sana bakmaktan milletin boynu kopacak neredeyse.
Bana hepsi vız gelir.
Bana vız gelmiyor ama.
Neden o?
Kıskanıyorum seni.
Ağır ol bakalım delikanlı.
Feyza, ben seni...
Ağır ol dedik ya.
Seviyorum Feyza.
O nasıl şey o?
Aşığım sana.
Hadi be sen de sulu herif. Bir dans edelim dedik şunun şurasında, onun da tadını kaçırma.
Ne dersen de, bütün ömrümce ben seni...
Bak Selim. Zaten tad almaz oldum bu kulüplerden, eğlencelerden, bu insanlardan. Bir de sen ekşime. Çeker giderim sonra.
Senin neşelenmen için ne lazım? Anlayamadım gitti be kızım.
Kızım. Ne hoş kelime. Ama sen söylerken değil. Belki son kadehtedir beni neşelendirecek şey. Aradığım, umduğum şey.
Feyza!
Bu ne hal böyle bu saatte?
Hmm. Merhaba anne. Pokerde ne yaptın? Kayıp mı? Yo. Hep kazanırsın sen, kaybetmezsin. Babam da öyle. <laughs> Bir beni kaybettiniz galiba. İyi geceler anne. Uykum var dadıcığım, uykum var. Uyanmasam hiç. Masal anlat bana dadıcığım. İyi çocuklar yetiştiren annelerin masalını. Bu ne halmiş? Bu saatteymiş. Saatlerin ne olduğunu öğrettin de sanki.
Kalk artık kızım, yeter uyudu. Gene elbiselerinle yatmışsın. E tabi, yorgunluktan soyunacak halin kalmıyor ki.
Aman dadı, başlamayalım gene.
Bak sen! Hepiniz ayrı havadasınız. Annenle baban kumar partilerinde sabahlar. Sen dans partilerinde. Betimiz bereketimiz kalmayacak. Ne olacak bu işin sonu bilmem.
Sen rüzgara kapılmış yaprak ne demektir bilir misin dadı? Ben öyleyim işte.